Merhaba dostlar, ben Crypto A T'ye. Yeni bir sistem bugün başladı. Başlangıç tarihi e, sıfır üç sıfır beş, yani Mart'ın beşinde başlamış oldu. Ben de arkadaşlar e, sistemi gördüm. Hemen sistemi bana gönderdiler. Hemen gene ufak yatırım yaptım. Sistemi size anlatacağım. Arkadaşlar bir uyarmak istediğim nokta var. Bu tarz sitelerin güvenilirlik oranı yüzde birdir. Bak yüzde bir. dogex Pro, diğer sistem stydox hepsinin yüzde bir güvenilirlik olanları aşırı düşüktür. Onu da size göstereceğim. Bunun da güvenilirlik oranı düşük ama ben niye yatırdım? Siteyi bana attılar yeni açıldığı için. Yani bu site bugün açılmış. Şimdi yirmi dört saatte paranızı ikiye katlayın diyor. Deneyeceğim. Ufak miktarlar yatırdığım için ee, bir şey kaybetmem. Alırsam da iki katını almış olacağım. Şimdi site bu şekilde kurulmuş. Şirket hakkında falan, yani proje muroje, Bitcoin, e, Tron'dur, ne Doge'dir, ne yatıracağını hepsi orada yazıyor. Ben Tron'la açtım. Ondan sonra otomatik ödeme yapıyorlar. Ödemeler yatı, parayı çekmek için siz bir istekte bulunmuyorsunuz. E, otomatik yapıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi son mevduat diyor. Son ödemeler diyor işte. Site bugün açıldı arkadaşlar. Hizmetimizi benzer kılan nedir? Kar nereden geliyor falan filan soruları buraya yazmışlar. Burada dil seçenekleri var. Biz Türkçe yaptık. Şuradan bir e, ana sayfamıza gidelim, kabinemize. Şimdi dostlar, burada para yatıracağınız yer burası. Yani para yatırma alanı burası. Buraya giriyorsunuz. Minimum diyor yüz elli T R X diyor. Yani neyle başlattıysan Dogecoin'le mi başlattın? Minimumda ne yazıyorsa onu göndermen lazım. üç onaydan geçmesi lazımmış. Şimdi ben yüz elli T R X'lik bir mevduat yatırdım. yüz elli T R X bana koymaz. Siz de size sizi üzmeyecek rakamlar yatırın. Bu söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Yok on bin yatırdım. Yok şu kadar yatırdım diyen hiçbir video çeken kişiye inanmayın. Yalan arkadaşlar. Nereden yalan? Yani bu kadar para yatıracaklarına böyle bir siteye inanmayın. Şimdi sitenin ilk günü olduğu için bakacağız şimdi ne olacak? Ödeme alamazsak yüz elli T R X'imiz gidecek. Deneyeceğiz yani. Şöyle ödemelerim diyorum. Pardon, ödemeler, bana gelen ödemeler de şu an yok. yüz elli T R X yatırmışım. üç yüz T R X olduğunda bana yarın bakayım gündüz üç otuz altıda yorum atarım. Veya ne kadar sürede ödemeyi gönderiyorlar, onun hakkında bilgim yok. Şu an site bu şekilde. Basit bir site, basit bir sistem kurmuşlar. Ama güvenilirlik dereceleri düşük. Bunu çoğu bu videoları atan arkadaşlar millet çok para yatırsın ben kazanayım mantığıyla e, söylemiyorlar ama dogex Pro, stydox falan bunların güven derecesi yüzde birdir arkadaşlar. dogex Pro'nun yirmi gündür açık olduğuna bakmayın. Bu tarz sitelere yatırım çok olursa bir şekilde döndürüyorlar ve site biraz daha uzun kalıyor. Şimdi benim Scam Dog sitesinden baktığım zaman bu siteye analistik yapıyorum abi. Hemen sitenin güvenilirlik oranına bakacağım mesela ne kadar. Hemen şunları geçiyorum.
Tekne içerenler. Ya bunu hiçbir bu tarz videolar atan kişi göstermez. Rastgele video atar. Bak bu sitenin güvenlik oranı yüzde iki. Bak bu sitede yüzde iki dogex pro bir, stydox yüzde bir bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlar yüzde bir değil mi abi? Home dedim. Bizim sitemiz nerede? Bizim sitemiz bu. Ben yüz elli T R X'te girdim. Girmek isteyenler girebilir. Sitenin ilk günü şansını denemek isteyenler deneyebilir. Kimseye karışmıyorum. Yatırım tavsiyesi değil. O size kalmış. O sizin alacağınız risk. Şimdi dostlar ben en fazla Roller Coin'e yatırdım. Roller Coin'de benim altı bin lira civarı bir yatırımım vardı. O zaman arkadaşlar diyorlar ki ulan iki senede amorti ediyor. altı bin T L gömülür mü? Doge üç kuruş. Mining yapıyoruz. Dogecoin güzel alıyorduk buradan. Arkadaşlar ben bu cihazı üç ayda bu cihazları iki senede yapacağım amortiyi üç ayda yaptım. Ve şu an kâra çalışıyor direkt. Bu siteye mesela para yatırmak, fazla cihaz almak, yüklü miktarlarda yatırman gerekiyor. Bunun tanıtımını yapacağım. Ama bu siteye ben niye güveniyordum? Siteyi araştırdım. Güveniyordum abi siteyi. Roller Coin'i yatırdım yani, anladın mı? Güvenmediğim bir yere niye yatırayım? Mesela Roller Coin'in oranına bakalım abi. Bak gösteriyorum size yani. yüzde seksen altı. Yani güvenilirliği yüzde seksen altı demek. dogex pro ve stydox hala gidiyor. Bakalım bu site ne zamana kadar gidecek. Yarın ödeme alırsam yazacağım yorumlara. Ee, ödemeler otomatik yapıyorlar. Para yatırdım, para geçti. Onda bir sıkıntı olmadı. Bakalım yarın ne olacak. Açıklamadan kaydolursanız sevinirim. Videolara like atarsanız ve abone olursanız benim için daha önemli arkadaşlar. Like, abone, sorularınızın hepsini tek tek cevaplıyorum. Ee, cevap veremediklerim kusura bakmasın. Onlar da bu videodan yazsın. Farklı bir sorusu olur. Yani istediğiniz sorun abi. Elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.